Evet arkadaşlar, paralel parka geldik. Sağ sinyalimizi veriyoruz durmak için. Sol aynadan hizalamamızı yapıyoruz. Kapı kollarıyla sol çizgiyi hizalıyoruz. Sonra sağımızdaki 4 dubayı geçip aynadan geçtiğimizde görüyoruz. Sonra duruşumuzu yapıyoruz. Durduktan sonra dörtlümüzü, sinyalimizi kapatıp dörtlümüzü açıyoruz. Vitesimizi geriye alıp sonra sağ arkamızdaki 4 dubaya doğru yaklaşıyoruz. Ama sağ aynamızı da aşağıya indirerek tekerimizi görecek şekilde ve dubanın tabanını gördükten sonra kavrama noktasına gelip hiç gaz vermesek bile kavramayla çok rahat hareket ettirebiliyoruz aracımızı. Hızlanmamak için hiç debriyajı bırakmadan tekerimizi dubaya yaklaştırıyoruz. Buradan sağ arka camdan da dubayı ucundan göreceğiz. Evet. Bu şekilde duruşumuzu yapıyoruz. Tam sağ arka camın köşesinde görüyoruz dubayı. Tabi koltuk ayarı önde olanlar dubayı daha fazla görebilir. Onu derslerde koltuk ayarınıza göre size ayrıca özel ayarlama yaptıracağız. Ama buradaki şeyimiz bu. İşaretimiz sağ arka camın köşesinde dubayı görmek. Sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıp içeriye giriyoruz. Gene kavramayla. Hiç gaz vermesek bile debriyajı kavramaya noktasına getirdiğimizde aracımız hareket ediyor. Sonra sol aynadan ikinci dubayı görecek şekilde arkamızdaki bu birinci dubaydı. Şimdi ikinci dubayı görür görmez çok yavaş hareket edip bu şekilde çok boşluk olmayacak arkadaşlar. Yani kapı koluyla hizalasak yeterli. Tamamını görüyoruz ama dubayla arka tamponumuz arasında boşluk fazla olmayacak. Tam sıfır göreceğiz yani. Sonra direksiyonumuzu 1,5 toplayacağız. Yani bir çeyrek bir tam. Aslında biz onu 1,5 diyoruz genel olarak. Bir çeyrek bir de tam topladıktan sonra içeriye düz devam ediyoruz. Gene kavramayla çok hızlandırmadan bu yavaşlıkta sağımızdaki sağ öndeki dubayla Kapı kolunun hemen başlangıcını aynı hizaya getirdiğimizde duruyoruz ve direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Gene kavramayla yavaş hareket edip arka tekerimiz sarı çizgiye girip girmediğini kontrol ediyoruz burada. Evet, sağ arka tekerimiz gördüğünüz gibi sarı çizgiye bastı. Sarı boyalı zemine daha doğrusu. Kaldırımı da kurtardık. Sağımızdaki koridor düzeldiği zaman duruyoruz. Böylece park başarılı bir şekilde bitiriyoruz parkımızı. Sonra hoca topla derse bir çeyrek bir tam toplayıp tekrar tam sol yapıyoruz ki unutmayalım. Tam solla çıkmamız lazım çünkü parktan. Dörtlümüzü kapatıyoruz. Hoca onay verdikten sonra vitesimizi 1'e alıyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Gene aynı yavaşlıkta kavramayla çok hızlandırmadan aracımızı, hiç gaz vermenize bile gerek yok. Ama çok yukarı kaldırırsak debriyajı araba birden hızlanır. Bu sefer kontrolü zorlaşır. Gene sol aynadan ikinci dubayı görünce durabilirsiniz. Debriyaj fren. Durup böylece sağımızdaki dubayla boşluğumuz aynı ilk girerken olduğu gibi oluyor. Durup bir buçuk, bir çeyrek, bir çeyrek, bir tam topluyoruz önce. Sonra gene kavramayla hareket ederken sağımızdaki duba kapı kolunu geçti miydi bir tur sağ yapıyoruz direksiyonumuzu. Düzeldiğimiz zaman durup hocaları almak için bir tur topluyoruz. Sol sinyalimizi verip çıkışımızı yapıyoruz. Tabii şimdi artık hocalar bindikten sonra kalkarken kavramaya geldiğimizde sağ ayağımız gaz desteği vermek zorunda stop etmemesi için. Artık hızlanabiliriz yani. Normal kalkışımızı yapabiliriz. Gaz verip böyle 2-3 metre hareket ettikten sonra debriyajı tamamen bırakıyoruz. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.